Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bir ayeti kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Biz ölüleri diriltiriz. Onların yaptıkları her işi ve bıraktıkları eserleri yazarız. Yasin Suresi 12. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. İnsan öldüğünde amel defteri kapanır. Ancak üç şey bunun dışındadır. Sadaka-i cariye, kendisinden faydalanılan ilim ve kendisine dua eden hayırlı evlat. Müslim. Ey merhameti sonsuz Rabbim! Arefe günü hürmetine rahmet kapılarını ardına kadar aç. Vefat eden annemizi, babamızı, akrabalarımızı ve tüm aile büyüklerimizi rahmet halkana dahil eyle. Kabirlerini nurlandır. Günahlarını mağfiret eyle. Onları cennetinde aziz eyle. Geride bıraktıkları biz, evlatlarına da